Vay kurban olurum. Yaklaşamıyorum, bilmiyorum ki. Tamam. Dur çekil oradan. Vay kuzum. Kuzum, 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 kuzum. Vay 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 vay. Merhaba. Merhaba. Oradan kemik buldum. Gel. Gel bakayım. Korkma benden. Korkma. Dur. Vay kurban olurum. Dur. Korkma tamam korkma. Abo, abo. Vay kurban olurum. Sırtı falan hep yara. Dur dur dur. Dur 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 dur. Dur dur bismillah. Dur. Tamam tamam tamam. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Tamam tamam bak bak. Tamam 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 bak bak şu neymiş şu neymiş şu neymiş şu neymiş. Şu neymiş şu neymiş. Sana mama vereceğim mama mama. Mama seni doktora götüreceğim şurup. Bak bu böyle hastasın tamam. Tamam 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 tamam. Ne ne ne. Ne ne. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha yok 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 yok. Yok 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 yok. Bak yok yok. Ha tamam geçti. Geçti geçti geçti. Geçti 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 bak. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Çok mu korktun? Tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Bak. Tamam tamam tamam. Tamam. Tamam tamam. Geçti geçti bak. Geçti. Geçti bak. Tamam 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 tamam. Tamam bak. Heh, arkadaş olduk. Ama çok kötüsün. Tamam. Senin tedavi olman lazım. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bismillah diyor gidiyor tamam. Hı. Ya tamam hadi. Korkma tamam. Kırşehir için çıktık abi arkadaşlar hemen. Ee, derileri falan Ağlamış. Ee, bak bakayım bana. Gel, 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 gel. Ne kadar da iyiymiş. Tamam, tamam. Bak, e, şu, veteriner amca ne yapacak biliyor musun? Şuyup verecek, şuyup. Şuyup, şuyup. Mama hiç yok. Şey, iğne yok, iğne. Sadece şuyup, tamam? Sırtına nay bak hele. Şu kışkını. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, yaklaşık elli dakikada falan orada oluyoruz. kırk beş elli dakikada. Bebeğim, üzülme, tamam? Tamam, üzülme. Rahatladın mı biraz? Hı? Zarar vermeyeceğim. Sadece şurup içeceğiz, tamam mı? Yok. Uyu uyu. Uyu. Korkma benden, tamam? Rahatladın mı? Hı? <laughs> Çok güzel gözlerin var. Geldik Kırşehir'e. Nasıl da tatlı. Vay anam. Uyuma, veteriner amcaya geldik.
Bak. Şurup verecek veteriner amcan sana. <laughs>
Bunun uyuz ilacını yapalım.
Tamam hocam.
İç, bir de iç dış parazit yapalım. Bu toparlar.
Tamam inşallah hocam.
Ama toparlamayacak bir şey görünmüyor pek. Bu yüzde şöyle on on beş günde yer ya.
Gel bakayım, tamam. Yok yok, hayır hayır. Hayır. Korkma benden, tamam. Tamam gel bakayım, gel gel gel. Tamam. Vay kızım vay. Hı. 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 Şurup bak geçti. Geçti. Heh, şurup. Adam canları bir. Tamam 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 geçti. Heh.
Akıllıymış da bu çok yakar normalde de.
Hı.
Yani
Vay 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 vay. Tamam tamam tamam. Abo olabilir olabilir olabilir. Tutamadı tutamadı. <laughs> Tamam. Bismillah. Yok, ben sadece benzettim. E, o hani annesiz e, beş tane altı tane yavru vardı ya, çok susadılardı. Buna benzer bir anneydi. Orada gördüm ben, bir defa gördüm. Ama de, o muydu değil miydi bilmiyorum. Şimdi de söylüyorum, o mu değil mi yine bilmiyorum. Ama o oraya yakın bir bölge.
Selamun aleyküm. Bu annenin yavruları var mı? Ha nerede? Ha tamam. Ya ben bir tane e, ya, şey var da e, yavru var da onla, onların annesine benzettim. O yüzden sordum. Gel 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 gel. Alabula mı enikler? Bakabilir miyim?
He be.
Gel. Gel gel. Selamünaleyküm, bereketli olsun.
Selam sağ ol abi.
Nasılsın?
İyiyim abi.
Buralısın?
Yok biz yabancıyım da ama buraya bakalım buraya.
Ha iyi iyi. Nerede?
Gel gel abi. Abi buna hala küçük ya. Gözünü açılmadı.
Ha küçük mü daha yavruları?
He he.
Ya ben bir tarafta e, beş tane altı tane ala enik gördüm. E, sanki bunu da orada gördüm gibi geldi. O yüzden durdum.
Bizim de şöyle bir dağ vardı kancık.
Hı.
E, gebeydi ama o doğurmadı, kayboldu. Bilmiyorum araba maraba çarpmış ne yapmış.
Burada kalan aile var mı? Sen yalnız mı kalıyorsun?
Burada şu anda yoktu ama var burada oturuyor benim patron da şu anda bir düğünü vardı. Kaç günü gitti gelmedi.
Ha anladım.
Patron burada kalıyor da ben burada yani şu anda yalnız.
İnek, ineklere bakıyorsunuz.
Evet abi. Bu kancık burada ya. Ama şöyle biraz pis de.
Ya estağfurullah ya. Rahat ol. Gönüller gö, gönüller pis olmasın.
Kaç, kaç gün böyle olur abi.
Ha tamam.
Kaç gün böyle. Abi şurada ya.
Tamam. Allah razı olsun. <laughs> Tamam.
Evet, bu saniye burada ben burada su veriyorum, süt veriyorum yani bakarım bunu da.
Tamam. Demek ki ben benzettim. Allah Allah işini gücünü rast getirsin.
Yazık bunu. Sağ ol abi.
Allah'ım razı olsun. Ben sana biraz ekmek vereyim, sen bunlara ver.
Tamam abi.